Herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Bayağı bir aramız oldu çünkü eğitimler başladı, çok güzel gidiyor, her şey yolunda. Kendi dilimde, kendimce nöro dönüşümü daha geniş kitlelere anlatmaya çalışıyorum. Dünyanın geldiği şu durumda hepimiz vicdani olarak, ekonomik olarak her taraf yanıyor, hayvanlar öldürülüyor, çocuklar öldürülüyor. Yeni dünya düzeninden bahsediliyor. Yeni para sistemlerinden bahsediliyor. Peki biz insan olarak, homo sapien olarak bu son nesil olarak mı kalacağız diye defalarca soru sordum, kendime sordum, herkese sordum. Nöro dönüşümle ne yapmaya çalışıyoruz? Nöro dönüşüm neden bu kadar çok şey içinde barındırıyor? Bunlara ne gerek var ki? İşte pilatesimizi, yogamızı, fitness'ımızı yaparız, olur biter fiziksel. Neden bu konuları ele alıyoruz? Ben sadece şunun için aramıştım, sormuştum, gelmiştim diyenler var. Sizin alma verme dengeniz yoksa, hep bu basit örneği veriyorum ama aslında basit değil. Alma verme dengenizin olmaması demek, yani kendi kendinize öz değerinizi belki de veremiyorsunuz. Belki kendinizi kabul etmiyorsunuz. Ya da o mütevaziliğinizin altında yatan aslında o kibir ve her şeyi yutuyorsunuz. Dışarı bir şey çıkarmıyorsunuz. Yani o denge olmadığı zaman siz yaptıklarınızı şöyle ki, ne yaptım ki canım? Yok, o benim güzelliğim değil, o senin güzelliğin derken hop yutuyorsun, alıyorsun. Peki nefesin ne oluyor? Hareketleri yaparken sürekli nefesi yutan bir insana ne kadar kaslar üzerinde doğru bir çalışma yaptırabilirsiniz? Asla yaptıramazsınız. Kaslar üzerinde yaptığınız çalışmayla kişinin nefesi normal hale mi gelecek? Hayır, gelmeyecek. Düşünceleri, duyguları değişmediği sürece, bu alma verme dengesini yerine oturtmadığı sürece, kendi öz değerini farkına varmadığı sürece, aslında üstü örtülü bu kibri bıraktığı sürece, bırakmadığı sürece bu iş değişmeyecek. Yani bir bütün. Peki astroloji bunun neresinde derseniz, astrolojik olarak kişi nerede sıkışıyor? Nasıl bir tasarımı var?
Bir Uranüs'ü ele alalım. Kişinin haritasında nerede? Ona sıra dışı, aykırı ne veriyor? Hepimizin belki yargıladığı, bir sürümüzün kabul etmediği o sıra dışı hangi konularda, nerelerde sıkışıyor? Negatifini pozitifini gösterirsek buradan çıkış yolu olduğunu, yani her şeyin bir atomun içinde artı ve eksi var demiştik. Her şeyin bir negatif, bir pozitif yanı var. Daha önce de belirttiğim gibi hızlı öğrenir, çabuk unutursunuz, geç öğrenir ama aklınızda kalır gibi gibi. Bu dünya, bu boyut, üçüncü boyut dualiteden oluşuyor çünkü. Eğer bunları bilirsek, numerolojik olarak tasarımlarımız, hangi çakralarınızda eksiklik var, nereler çalışmıyor ya da siz bu dünyaya neyi deneyimlemeye geldiniz, yolculuğunuz nerede, kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz, kader yolunuz ne, ruhsal yolunuz ne? Bunlar aynı zamanda biyoenerji çalışması da yaptığım için çakralarınızla alakalı, aynı zamanda astroloji ile de bir bütün oluşturuyor. Yani siz kendi özelliklerinizi bilir, tasarımınızı bilir, güçlü yönlerinizi bilirseniz ve bunun yanında hangi tuzaklar var sizin için, zayıf yönleriniz neresi, bunları da bilirseniz ve bu şekilde egzersizler yaparsanız, yani fıtığınızın neden oluştuğunu, sizi fıtık eden şeyin aslında sebebini, sizi harekete geçirmeyen şeyin sebebini ve harekete geçirecek olan şey nedir tam olarak, bunu bilirseniz eğer, bunu fark ederseniz, kendinizle yüzleşmeye başlarsanız ya da ilişkilerinizde mi güçlüsünüz ya da yapmamanız gereken konuşurken neler, hangi konular, nerelerde takılıyorsunuz? Manevi, maddi, ilişkiler, sosyal çevreniz, nerelerde siz şanslı, iyi, nereler sizi zorlayacak, yani kare açılar yapacak, karşıt açı alacaksınız. Yaşamınız boyunca tabii ki bu açılar gelecek, sürekli değişecek. Ama siz güçlü tarafınızı bildiğiniz zaman ve zayıf tarafınızı bildiğiniz zaman, yani o doğum haritanızda, yani numerolojik olarak, yani çakralarınız dengede olduğunda ve egzersizlerinizle bunu pekiştirdiğinizde sakatlanmanız, hastalıklarınız, ilişkilerinizdeki problemler, hani o Merkür Merkür diye duyduğunuz şey acaba ne? Yani Merkür durağan pozisyondayken başladığınız bir şeye bitirmek için durağan pozisyonda girmeniz gerektiğini bilirseniz eğer hayatta, Ne kadar güzel artılarınız olacağını düşünün. İşte nöro dönüşüm sadece kolunu kaldır, elini indir değil. O kol neden kalkıyor? Bu kolu kaldırırken Ayşe Hanım'dan, Ali Bey'den farklı olarak size ne sağlaması gerekiyor? Yoksa herkesin kolu kol, herkes kaldırdığında aynı şey oluyor. Hayır, hepimizin amacı farklı. Nasıl hepimizin yaşam yolu, kader yolu, özellikleri, güçlü yanları, zayıf yanları farklıysa kolunu bacağını indirip kaldırırken, aktivitelerini yaparken acaba ben neden sakatlanıyorum? Neden hep aynı yerden? Neden hep aynı şeyler başıma geliyor ile aynı şey. Neden hep aynı tarzda insanlarla karşılaşıyorum ile bedenimde var olan şeyler neden hep aynı yerden? Hay Allah, benim de şu tarafım zayıfmış. Bu değil. Bu değil. Eğer tasarımı bilirseniz daha rahat yol alabiliriz. Ve kabul etmek var. Hepimizin yolu başka. Ama garip bir biçimde fabrikasyon tek tip üretim gibi hepimiz aynı olmaya çalışıyoruz. Hayır. Belki etik belli değerler var. Bunlara uymakla beraber vicdani, merhamet, sevgi evet. Ama aynı şekilde aynı metotla herkese aynı noktaya ulaşmak durumunda değil. Yolunuzu bilirseniz o zaman fiziksel olarak, anatomik olarak, organik olarak da tökezlemeyeceksiniz. Eğer siz yolunuzu bilir, farkındaysanız tasarımınızın. İşte nöro dönüşümle bunu amaçladım ve bence iyi gidiyor ya. Bayağı iyi gidiyor. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Psikologlarla da çalışıyorum. Çok çok ciddi farkındalıklar yaratıp insanların hayatlarındaki dönüşümü sağlamak, bilinçaltını bilip, o dili bilip daha doğrusu çok basit bir biçimde belli tekniklerle hepimizin isteklerine ulaşabilmesi, o imkansız falan diye düşünmek değil. Var var, yol var. Eğer bu yolları bilirsek, yani hipnoz diyorum, herkes korkuyor. İşte ben istiyorum, istemiyorum. Hayır, gece yatmadan önceki, uyumadan önceki ilk yarım saatiniz, o arada uyumadan önceki yarım saatiniz sizin hipnoza girme hali, yani telkin alabilme durumu, öyle bir gevşeme hali.
Burada kendi kendinize telkinlerinizi yapabilirsiniz. Sadece belli metotları düzenli olarak uygulamak gerekiyor. Sadece harekete geçmek gerekiyor. Bazılarımız harekete geçmekte zorlanıyoruz ama onun için de istemek gerekiyor. Sadece istemek ve yapmak. O kadar karmaşık, o kadar zor, o kadar imkansız değil. Belli bilgilerin üstü kapatıldı ya da çok abartıldı, şişirildi, paketlendi, ambalajlandı. O kadim bilgiler bu şekilde sunuluyor ve sanki hiç erişilmeyecek gibi ya da bir takım hurafelerle açıkçası kandırmacalarla sunuluyor. Herkes kendi tasarımını bilebilir ve herkes bilinçaltı dilini bir kere anladıktan sonra belli şeyleri çok rahatlıkla yapabilir. Sadece kabul etmek gerekiyor. Bildiğiniz zaman zaten kabul ediyorsunuz. Yargılamıyorsunuz. Bu niye böyle, bu niye böyle diye gitmiyorsunuz. Orada bir kabul oluyor. Oradaki farkındalık bambaşka bir şey. Elinizdekiyle ne yapacağınızı bilebiliyorsunuz. Onun için lütfen insanoğlunun şu zor evresi, dünya gezegenini getirdiğimiz şu durumda, evet teknoloji harika bir şey. Teknolojiye karşı değilim, hep bunu söyleyeceğim. Ama teknoloji insanın üstüne çıkıyorsa, teknoloji kötü bir şekilde bize dönüyorsa, eğer insanlar çıldırmış gibi belli frekanslardan kendini kaybediyorsa, şuurunu yitiriyorsa, abuk sabuk işler yapıyorsa, eğer vicdan ve merhametin ortadan kalkmasına sebep oluyorsa yüreklerimizden, o zaman daha fazla kendinize, içinize dönüp insanlığımızı fark etmemiz gerekiyor. İnsanlığımızı da o ayrı ayrı özelliklerimizle, tasarımlarımızla bu dünyaya gelirken yaptığımız kontratı bilirsek, ondan sonra da uygulayacağımız teknikleri bilirsek, hem bilinçaltıyla nasıl kodlayacağız, hem fiziksel beden olarak neler yaparak o akışı sağlayacağız nefesimizle beraber, işte o zaman en yüksek potansiyeline ulaşabilirsin. Bence herkes bunu denemeli kendi için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.